Merhaba. Evet, dün canları sıkılıyor diye pencereyi açık bıraktım geçsinler. Hava fena değil diye. <laughs> Neredeyse hepsi kusuyor. Üşütmüşler muhtemelen. Bugün evden dışarı çıkarmıyorum onları. Değil mi Miyamoto? Evden dışarı çıkmıyorsunuz. Coco, Cesur ve Pamuk Prenses dışarıda. Onları içeride tutamazdım. Ama gitmeden alabilirsem Koko'yu içeri alacağım. Çünkü Coco diğerlerine göre daha narin yapıda. Evet, Pamuk Prenses nazlı mazlı ama fiziksel olarak güçlü bir kedi. Ne oldu tatlım? Mama mı istiyorsun sen? İndireyim mi yoksa seni? Tamam, seni indireyim. Dur. Hop. <laughs> Bizim şey kayboldu ortalıktan. Ne derler? Heh, buradaymış. Ben de seni arıyorum Gamze. Nasıl oldun? Gamze'nin iştahı açıldı. Dün akşam ve bu sabah bayağı bir şey yemek istedi. Ama karnındaki sıvı birikimi halen sonlanmış değil. Ya da iyileşme yönünde bir belirtisi de yok. Durum böyle olunca temkinli gitmek zorundayım. Şeyin keyfi yerinde, Nesin'in ve Gamze'nin keyfi yerinde. O yönden şey yok, sıkıntı yok. İştahları açık. Ama hastalıkların iyileşmesi yönünde ciddi bir ilerleme görmüyorum. 10 günü geçmesine rağmen. Bakalım ne zaman etkisini gösterecek. 15 günden sonra Bir iyileşme emaresi yavaş yavaş hissetmem gerekiyor. Belki iştahların açılması bu yönden bir şey olabilir ama emin olamıyorum. Çünkü uzun süredir fazla bir şey yemiyorlar. Açlık hissi kadar doğal bir şey yok. Diğer kediler bir şeyler yerken hevesleniyorlar. Hadi bana da mama ver moduna giriyorlar ama verdiğim her şeyi yemiyor. Özellikle Gamze. Gamze'ye ben şey versem, haşlanmış ciğer versem bu bir gün seviyor, ikinci gün burnunu kıvırıyor. Çiğ ciğer versem bir gün yiyor, ikinci gün burnunu kıvırıyor. Kuru mamayı gelip gelip atıştırıyorlar. Bunu biliyorum. Giderken kuru mama kaplarını dolduracağım. Yavru kediler de gelip gidip atıştırıyor. Bu iyiye işaret. Ama şeyi yemek istemiyorlar. Aynı mamayı 2 gün, 3 gün yemek istemiyorlar. Dün köfte verdim. Donmuş köfte verdim şeye akşamda Gamze'ye. Küçük küçük parçalara ayırdım. Afiyetle yedi. Sabah o köfteyi kızarttım ve küçük küçük parçalara ayırıp verdim. Gene afiyetle yedi. Bakın. Bir taraftan da endişeliyim. Çünkü verdiğim köfte baharatlı. Acaba dokunur mu diye. Ama afiyetle yiyor. Bu her şeyden önemli. Bu arada bizimkiler durmadan kusuyor. İshaller, şeyler. Bugün sıcak sıcak bir yatsınlar bakalım. Bir kendilerine gelsinler. Hatta belki hafta sonunda. Birkaç gün onları sıcak tutacağız. Sonuca bakacağız ondan sonra. Evet. Bir kuru mama yiyor. Koridorda kıtır kıtır sesi geliyor.
Bugün yapacak fazla bir işim yok. O yüzden vaktim var. Biraz internette takılıp dinleneceğiz. Öyle görünüyor. Sonrası Allah kerim. Sonra da kalkıp giyinip gideceğiz. Aslında giyindim. Pabuçlarımı giyip gideceğiz. O kadar yani. Evet, şimdilik burada bırakacağım. Kedilerin keyfi yerinde ama üşüttük onları. Şu ishallerinden, kusmalarından bir kurtulmamız gerekiyor. Sıcak tutmak dışında bir şey de gelmiyor aklıma. Biraz dinlensinler bakalım. Bugün gezip dolaşmak yok. Evet. Şimdilik burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.